Arkadaşlar, görmeyenler bilmeyenler için çekiyorum bunu. Herkese merhaba. Günümüzde en yaygın hastalığı yayan sivrisinek larvasına birlikte tanık olalım. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz hareketli böcekler sivrisinek larvasıdır. Bakın gördüğünüz gibi milyonlarca var. Bakın, görebiliyor musunuz? Bak, bunlar tamamen sivrisinek larvasıdır. Suyu da şöyle uzaktan çekelim. Bakın ne kadarcık bir su. Görebildiniz mi? Yani toplasam bir çaydan.